Merhaba öğrencilerim. Bugün yine beraberiz, bir matematik dersindeyiz.
Evet.
Matematik dersinde evet yine misafirim var.
Ben Esila ve yine getirdim beşiğimi. Adını söyleyeyim, kedimi yine getirdim. Bir dahaki videoda söyleyememiştim. Söyleyeyim mi adını?
Söyle, adı neymiş?
Onun adı Karamel.
Karamel. Evet, karamelimiz var değil mi burada?
Ya da evet.
Peki bak, karamelimizi herkes görsün, tanısın. Evet.
Evet.
Evet, evet. Şimdi bugünkü dersimiz ne Esila? Ne dersimiz?
Beşer ritmik sayma ve dokuzar ritmik sayma.
Evet. Evet, beşer ritmik sayma ve dokuzar ritmik saymanın basit yollarını göstereceğiz. Bak, basit yollar. Herkes beşer ritmik saymayı biliyor değil mi Esila?
Evet, biliyorum.
Mesela sen biliyor musun beşer ritmik saymayı?
Evet, biliyorum.
Say bak, burada nedir? 5.
Ben sayayım bu sana bakarken.
Evet, say bakmadan. Evet.
5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 100.
Evet, Esila bakmadan saydı. Bunu birçok arkadaşın da sayabilir. Buna inanıyorum değil mi?
Evet.
Beşer beşer saymada. Peki şimdi başka bir rakamdan başladığımızda bunu sayabilir miyiz? Mesela 4'ten başlarsak bunu sayabilir miyiz Esila? Bilir miyiz?
Sayabiliriz.
Mesela başlangıç sayısı kaç olsun Esila?
Ben
4 olsun. Kaçtan başlayacağız Esila'cığım? 4'ten başlayacağız. Evet, hemen şuraya yazalım mı? Yazalım. Hemen mesela yazalım. 4, 4.
dikkatimi çekti şu
Üzerine 5 ekleyeceğiz. Kaç ekleyeceğiz? 5 ekleyeceğiz.
5.
Şimdi nasıl ekliyoruz 5'i? Şöyle. 5, 6, 7, 8, 9. 9. Evet. Bak şimdi 4, 5 ekliyoruz. 9. Hadi sayalım dediğimizde sayalım. 4.
Dur ben sayayım mı?
Say bakalım. Say bakalım. Evet. Ne yapıyorsun Esila?
14,
14. 14. Evet.
19.
19. Parmaklarınla mı sayıyorsun?
Evet.
Ama parmaklarınla sayarak çok uzun zaman alır bu. Değil mi? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Böyle uzun zaman alır. Ben sana basit bir yolunu göstereyim mi?
Göster.
Hemen çabucak hızlı bir şekilde sayabilirsin. Bak, bunu çoğu arkadaşına sorduğunda 4'ten başladığında beşer beşer sayamaz. Sor istersen. Sor bunu başka arkadaşlarına sor. Hatta büyük insanlara sor, sayamazlar. Ama aslında çok basit. Çok basit. Beşer beşer saymada 5'ten başlayıp nasıl sayıyorsak aynı şekilde. Bak sana göstereyim mi basit tekniğini? Hemen basit tekniğini göstereyim Esila. Mesela burada yine onar onar saymayı bileceğiz. Değil mi? 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Bunu biliyoruz değil mi?
100.
Bak beşer beşer saymayı da biliyoruz. Sadece biz bir şeyin farkına varacağız. Farkındalık yaratacağız. Bak 5, 10. Bak belli bir ritimde sayılıyor. Gördün mü? Bak 5, 10. Bak burası ne? Hep 5, 5, 5, 5, 5 gitmiş. Bak 15, 20. Bak burası da bütün olarak gitmiş. Onar onar gitmiş. 10, 20, 30, 40, 50, 60. Aslında burası da onar onar gitmiş. 5, 15, 25, 35.
Anlattım.
Bak şimdi buradaki ritmi biz diğer sayıya uygulayacağız. Bak şimdi 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 100. Buradaki ritmi biz buraya uygulayacağız. Şimdi başlangıç sayısı kaç Esila?
4,
4. Evet, ikinci olarak 9 diyoruz. Çünkü 4'ün üstüne 5 ekleyince ne yapıyor Esila? 9.
9,
Bak burada aslında ne biliyor musun? Kolayı şu. İki tane sihirli sayı buluyoruz. Neymiş efendim?
2 tane.
İki tane sihirli sayı. Bak işte iki tane sihirli sayımızı bulduk.
Anlattım.
Bak.
4 ve 9.
Evet, 4 ve 9 sihirli sayılarımız. 4 ve 9 sihirli sayılar bulduktan sonra ne yapıyoruz?
Sonra ben anladım bunu.
Hemen anladın mı? Şöyle bir bakalım.
Evet.
Hemen şöyle yapıyoruz. 4 ve 9 sihirli sayımız. Tamam mı? Sihirli sayımız 4 ve 9. Bunun üstüne 10, 4, 10.
Size 10, 4, 10, 9. Size söyleyebilir miyim?
Evet söyle.
Yardım etmeyin. 10, 4, 10, 9, 24, 29, 34, 39, 44, 49, 54, 59, 64, 69, 74, 79, 84, 89, 94, 99, 100.
100 değil. 104 öyle devam ediyor değil mi?
4, 104, 100.
Bak bizim burada asıl önemli olan neymiş? Sihirli sayımız. Bak sihirli sayıyı buluyoruz. Sihirli sayıyı buluyoruz. Bak sihirli sayıyı bulduk. 4, 9. Ondan sonra onar onar 20 20, 30 30, 40 40 gideceğiz değil mi? Bak şimdi bilmemiz gereken sadece bu. Evet. Şimdi başlangıç sayısı kaç olsun Esila? 3 olsun. 3'ten başlıyoruz. 3. Tamam mı? Sihirli sayıları tespit ediyoruz. Sihirli sayımız ne? 3.
4, 5, 6, 7, 8. 5 eklediğinde 3'e 8 yapar. Sihirli sayımız neymiş Esila? 3 ve 8.
8,
3 ve 8. 3 ve 8. Sihirli sayımız kaç? 3 ve 8.
3, 8,
Şimdi bunun üstüne devam ediyoruz. 10, 3, 10.
10, 3, 18, 23, 28, 33, 38, 43, 48, 50,
Bakmadan devam. Evet. 50,
53, 58, 63, 68, 73, 78, 83, 88, 93, 98, 103 ve 108.
8, 93, 98. Evet. 3. Bu şekilde devam ediyoruz. Bak sihirli sayılarımız.
Size bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Sana bir parmağına ne oldu senin? Yara bandı yapıştı.
Parmağımı az önce bir kaza geçirdik. Küçük bir kaza oldu. Kaza. Evet, şimdi sihirli sayımızı söyleyelim.
Ne?
Şöyle. Önce 2'den başlıyoruz. Şimdi dedi ki sana birisi 2'den başla Esila, beşer beşer say dedi. Şimdi biz 5'ten başlayıp saydığımızda kolaydı. 5, 10, 15. 2'den başlıyoruz. Şimdi 2 üstüne 5 sayıyoruz. 3, 4, 5, 6, 7. İkinci sayı kaçmış?
7.
7. Biz burada neyi tespit ettik Esila? Sihirli sayıları tespit ettik.
Aa, iki tane sihirli sayı bulduk şu an.
Evet, iki tane sihirli sayı bulduk. İki sihirli sayıdan sonra diğerleri 10, 10, 20, 20, 30, 30, 40, 40, 50, 50, 60, 60 devam ediyor değil mi?
Yo.
Bak hemen bunlar oyun oynuyorlar. Bak oyun oynuyorlar değil mi? Nasıl oyun oynuyorlar? Bak şimdi hadi tekrar sayalım mı?
Ben sayayım tek başıma.
Evet, say. 2, 7
2, 7, 12, 17, 22, 27, 32, 37, 42, 47, 52, 57, 62, 67, 72, 77, 82, 87, 92, 97, 102, 107.
ve evet, bu şekilde ne yapıyoruz? Devam edebiliyoruz. Bu burada dursun değil mi?
Gidiyoruz.
Yine gözümüzün önünde.
Dur ben yapayım mı?
Biz şimdi beşer beşer kolay yoldan ritmik saymayı öğrendik mi?
Ne? Öğrendim.
Öğrendik değil mi? Aslında çok kolaymış değil mi? Şimdi hazır tekrar edelim. Şimdi beşer beşer herkes sayıyor. 5'ten başlayarak.
Değil mi? Bak 5'ten başlayarak sayabiliyoruz. Tamam, bunu biliyoruz. Ama 4'ten başladığımızda başlangıç sayısı 4 ise hemen sihirli sayıları buluyoruz. Sihirli sayıları bulmak için 5, 5 ekliyoruz. 4'ün üstüne 5 ekleyince 9. 4, 9, 4, 9, 4, 9 sihirli sayı değil mi? Eğer 3'ten başlarsak 3, 8, 3, 8, 3, 8 sihirli sayı. Eğer 2'den başlarsak 2, 7, 2, 7, 2, 7 sihirli sayı. Bunun üzerine hep 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70 bunları ne yapıyoruz? Devam ediyoruz değil mi? 10, 4, 10, 9, 24, 29, 34, 39, 44, 49, 54, 59 gibi değil mi?
Ben bunu size hemen hızlıca bir sayayım mı?
Şimdi diğer hemen çabucak say. Çabucak say.
10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100.
Evet. Şimdi hemen diğer ritmik saymamıza geçelim mi Esila'cığım? Geçelim. Diğer saymamız neydi? Diğer saymamız neydi? Evet.
Dokuzar
Dokuzar dokuzar. Dokuzar ritmik saymayı biliyor musun sen?
Biliyorum.
Esila'cığım. Nasıl biliyorsun? Evet.
Dokuzar dokuzar. Size bir şey gösterebilir miyim arkadaşlar? Kalem alıp.
Tabii gösterebilirsin. Buyur.
Şuraya kadar bakar mısınız bir? Bak. Şuraya kadar bir bakar mısın arkadaşlar? Bak şu çizginin şurasına kadar. Şuraya kadar bakar mısınız?
Evet.
Bakar mısınız? Lan dokuzar dokuzar sayıyoruz ya.
Hı.
Bakar mısın? Yerleri değiştirmişler.
Hı. Evet. Başka?
Bakın arkadaşlar burada bak şuraya kadar bilseniz yetiyor. Nasıl yetiyor? Söyleyeyim size arkadaşlar.
Hı hı.
Şimdi bu şuraya kadar 45'e kadar bilseniz yetiyor. Neden söyleyeyim arkadaşlar? Zaten bunlar kendileri oyun oynuyorlar.
Evet, oyun oynuyorlar değil mi?
Çünkü baksanıza yerleri değişmiş.
Hı hı. Bak dokuzar dokuzar ritmik saymada herhangi bir zorlanmaya gerek var mı Esila'cığım?
Yok.
Yok. Bak şimdi buraya dikkat edersen 9, 18, 27, 36 değil mi? 45, 54, 63, 72, 81, 90 diye gidiyoruz değil mi? Şimdi burada şöyle yapabiliriz. Bak bunun birkaç tane yöntemi var. Nasıl yaparız? 9. 10 ekle üstüne. 9'un üstüne 10 eklersek kaç olur?
18.
10 eklersen 9'un üstüne 19. Bir eksiğini yap.
18.
18. 18'in üstüne 10 ekle. 28. 28'den 1 çıkar. 27. 27'ye 10 ekle. 37. 1 çıkar. 36. 10 ekle. 46. 1 çıkar. 45.
10 ekle 55, 1 çıkar 54.
5, 4, tamam.
10 ekle 54, 54'e 54'e 10 ekle 64, 1 çıkar 63.
10 ekle. 54, 54, 4, 63 ile 73, 22 ile 82, 1 var 81.
10 ekle 73, 1 çıkar 72. 10 ekle 82, 1 çıkar 81. Evet, 81. 10 ekleyince 91, 1 çıkarınca 90.
1, 90.
Bu şekilde yapabiliriz. Veya bak basit bir yolunu daha söyleyeyim sana.
Evet.
Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Evet. Şimdi bak burada sayıları yazalım mesela. Yazalım. Bak şimdi ben sana bir oyun yapacağım şimdi. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, yazdık mı? Yazdık. Şimdi bak şimdi buraya ne yapıyorum Esilacığım? Ne yapıyorum?
Çok merak ediyorum ne yapacaksın?
Bak bak burada sayıları yazıyorum. Buraya 9 yazdım. Kaç yazdım? 9. 9'dan sonra buraya kaç yazıyorum?
8, 7, 6, 5, 4,
8. Buraya kaç yazıyorum? 7. Buraya kaç yazıyorum? 6. Buraya kaç yazıyorum? 5. Buraya kaç yazıyorum? 4. Buraya kaç yazıyorum?
3, 2,
3. Buraya kaç yazıyorum? 2. Buraya kaç yazıyorum?
1.
1. Evet. Ve burası da tabii ki az önce yazmadım. 9 ve ne oluyor burası? 0 oluyor. Bak 9'ar ritmik saymayı yazmış olduk. Gördün mü?
Aa, evet yazmış oldum.
9'ar ritmik saymayı yazmış olduk. Bak şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 yazdık. Yazdıktan sonra yukarıdan 9'dan başladık.
Buraya 0 gelmesi gerek.
8 yanına 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 yazdık. Bak ritmik sayma yapmış olduk.
Aa, bir şey söyleyeceğim.
Ve bir dakika söylersin. Şuradan itibaren Esila bak şuraya dikkat et. Az önce senin söylediğin şey buydu. Arkadaşların belki anlamamış olabilir.
Evet.
Bak buradan sonra sayılar ne yapıyor? Tekrar ediyor değil mi?
Evet.
Bak 4, 5. Bak 4 buraya gelmiş, çaprazlamış. 5 buraya gelmiş değil mi? Bak sayılar hep tekrar ediyor. Bak burada 6, 3. Bak 3, 6, 3, 6, 6, 3 olmuş. 7, 2, 2, 7. Bak burada. Değil mi? Bak burada. 8, 1. Bak 18. Bak burada 9. Burada önünde 0 olduğunu düşün. 90 olmuş. Aslında sayılar birbiriyle oyun oynamış değil mi?
Oyun oynuyor.
Hep bir aşağısını düşünürüz. Burada bunun kolay yoldan sayması ne Esilacığım? Şu yine aynı kuralımız bu.
Evet, nereden başlıyoruz? 9'dan başlıyoruz. 9'dan başladık mı?
Hı hı.
Başladık. Evet, hemen 10, 8. Yani şurada kafamızda hemen iki tane ne oluşturuyoruz Esila'cığım? Rakam oluşturuyoruz. Ne oluşturuyoruz? İki tane rakam oluşturuyoruz.
Rakam.
Burada iki tane rakamımız ne olacak? Burada hemen birisi 10, birisi bak birisi birler basamağı onar onar gidiyor. Birisi de ne olarak gidiyor? 9, 8, 7, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. Şimdi kafamızda iki tane ne oluşturuyoruz? Rakam oluşturuyoruz. Bakın kafamızda, beynimizde. Hemen 9'dan başladık. 9.
9,
Tamam mı? 10, 8, 20, 7, 30.
8, 27, 36, 45, 54, 63, 72, 81, 90.
Evet, 90. Bak bir daha sayalım. 9'dan başladık kafamızda. Kafamızda bunları ayrı bölümlere yerleştirdik.
Evet.
9.
9, 18, 8, 27, 7, 36, 45, 54, 63, 72, 81, 90.
Sonra buraya gelince 10, 8. Burada 20, 27, 36.
100'ü saymıyoruz.
Bak kafamızdaki onlar onar onar yükselirken birler ne yapıyor? Birler birer birer aşağıya düşüyor.
Aşağı
9, 8. Yani kafamızda iki tane blok oluşturuyoruz.
ya da merdiven.
Birisi 10, 20, 30 diye gidiyor. Birisi 9, 8, 7. Sonra bunları birleştiriyoruz. Bak 9'dan başladık. 9'dan başladık. 9. Buradan başlıyoruz. 10, 8, 10, 8, 27, 36, 45, 54, 63, 72, 81, 90.
5, 4.
Hadi sen say bakalım şimdi.
Şimdi neydi?
9'dan başlıyoruz. 9,
19, 18, 27, 37, ay 36, 40, 46, 45, 50, 60, 54, 63, 72, 81, 90.
45, 54. Evet, teşekkür ederim Esila. Bunu ne yapacağız unutmamak için?
Her gün sayacağız ve yazacağız.
Evet, tekrarlayacağız, yazacağız gerekirse. Yolda giderken, evde iş yaparken bunu belli bir şekilde sayalım. İyice kafamıza yerleşsin.
Bir şey söyleyeyim mi?
Evet, söyle canım.
Şimdi hani yoldayız ya. Hani bazı Yerlerde eve dönerken yürürken böyle kare şeyler oluyor ya, küp gibi kareler.
Evet. Evet. Evet.
İşte onlara basarak 9'ar sonra 3'er ritmik saymayla öyle öyle yapalım.
Yaparız. Evet değil mi? Yapalım. Şimdi arkadaşlarına ne diyorsun Esileciğim?
Görüşürüz arkadaşlar. Yani bunları her gün tekrarlayın. Sadece bir de bu şeyi saymıyoruz. Yüzü saymıyoruz. Sadece 90'a kadar onar ritmiği böyle 9'ar 9'ar sayarken 90'a kadar sayın onar onar. Sonra da 9'ar 9'ar işte onları birleştirin. Sonra ise de işte böyle şeyler yapın. Ritmik saymanızı yapın. Sonra böyle öğretelim. Ve 8'er 8'er sayma yapacağız. İlerideki videolarımızda görüşürüz.
Evet.